Kılıçdaroğlu konuştu. Bugün grup toplantıları vardı. C H P lideri eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in Ankara'da öldürülmesine ilişkin takipçisi olduklarını ifade etti. Olayın görmezden gelinemeyeceğini söyledi. İktidarın sessizliğini eleştirdi. Ateş'in ailesine de söz verdim. Bay Kemal bir şeyi kafasına koyduysa mutlaka çözecektir dedi.
Bu ülkenin başkentinde bir suikast gerçekleşti. Ülkücü hareketin en değerli isimlerinden birisiydim. Akademisyendim, milliyetçiydim, inançlıydım, Atatürkçüydüm. İki kız çocuğunun babasıydı. Ankara'nın göbeğinde katlettiler. Ailesi talep etti diye, konu siyasallaşmasın diye sabırla susuyoruz. Babayla da konuştum, eşiyle de konuştum. Sabırla sonucu bekliyoruz. Tabii ki bize de bilgiler akıyor. Biz bunun farkındayız. Tabii ki çok şey biliyoruz bu konuyla ilgili olarak. Bu işten ne kadar pis kokuların geldiğinin de farkındayız. Görevliler işini yapsın diye şimdilik sesimizi çıkarmıyoruz. Saraydan tık yok. Sarayın stepnesi ise sanki en değerli evlatlarından biri öldürülmemiş gibi tek kelime dahi etmiyor. Kendi evladına dahi sahip çıkamıyor. Bu cinayeti görmezlikten gelemezler. Susarak bu işi geçiştiremezler. Biz buna Cumhuriyet Halk Partisi olarak izin vermeyeceğiz. Gerçek aydınlanıncaya kadar. Aile adalet istiyor. Haksızlıklara karşı durmak istiyor. Adaleti savunan kişiler olarak bizler de adalet gerçekleşinceye kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz ve bu olay aydınlanıncaya kadar da takipçisi olacağız. Eşine de söz verdim, babasına da söz verdim. Hiç kimse unutmasın, Bay Kemal kafasına bir şeyi koyduysa mutlaka çözecektir.